Single shell denemesi yapıyoruz. Tabii bu çıktı esnasında makineyi de kalibre ediyoruz. Maşallah var. En güzeli bu gözüküyor. İnşallah güzel başladı, güzel gider. Yüzeyde bir titreşim yok. Infill olmadığı için ısıdan etkilenmiyor tabii ki. İçeride infill yaptığımız zaman muhtemelen dış shell ve iç shell kalınlıklarını yeterince kalın yapacağız. Ve nozzle'a havayı da takacağız. Bunun hava soğutması var ama hava kompresörümüz e, bağlı değil. Çünkü elektrik kaynağımız yeterli değil. Hepsi aynı anda çalışmaz zannediyorum. E, bakalım nasıl olacak. üç santime ulaştı yaklaşık olarak. Maşallah gayet güzel gidiyor. Şimdiye kadar aldığımız en başarılı çıktı işlemi bu galiba. Bir yandan başarılı bir çıktı işlemi için, başarılı bir print, plastik print işlemi için e, makinenin yetenekleri yetmiyor. Çevre, yazılım, slicing başarısı, plastik kalitesi, e, bunun tabloya güzel yapışması, tablayla olan ilk katmanın mesafesi, bunlar çok önemli. Bunlar bir araya geldiği zaman böyle başarılı bir işlem çıkıyor. Bunlar da tabii ki belli bir deneyimden sonra oluşuyor. Şimdi o deneyime ulaşıyoruz. Yani bu makinenin deneyimi. Makinenin yeteneklerini de arttırdığımız zaman çok daha iyi seviyelere geleceğiz inşallah. Yaklaşık yirmi altı dakika geçti. Neredeyse bitmek üzere. Bir buçuk dakika içinde bitmesini bekliyoruz. Yüzey kalitesi tatmin edici seviyede. Makro düzeyde bir tolerans için gayet güzel. Bundan sonra düz yüzeylerin e, kalibrasyonu için çalışacağız.